Herkese selam aleyküm. Burhan abinin yeri kanalında yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videodaki konumuz Rise Online'ın sistem gereksinimleri. 30 Ağustos Pazar günü Rise Online'ın ön gösterimi yapıldı. Oyun deneyimi olarak oldukça başarılı geçti. Destek ekibi yöneticisi Burhan Bey canlı yayında sorulara cevap verdi. Optimizasyon ve sistem gereksinimleriyle alakalı bir takım açıklamalar yaptılar. Bu videoda Rise Online'ın sistem gereksinimleri, minimum değerdeki sistem gereksinimleri üzerine konuşacağız. Bir takım bilgiler vereceğiz. İsterseniz öncelikle Burhan hocamın, adaşımın konuyla alakalı verdiği bilgileri bir dinleyelim.
Birazcık da optimizasyondan bahsettik.
Optimizasyon bitmeyecek bir süreç. Yani oyunda belki 10 yıl sonra da hala çalışacağımız, çabalayacağımız bir alan.
Evet.
Optimizasyon zaten bitmemesi lazım. Çünkü onun sınırı yok. Her zaman bir alt donanıma sahip oyuncuları da oyuna dahil edebilmek için biz çaba göstereceğiz.
Evet.
Şu anda zaten mevcut sistemde de çok düşük ayarlarla oynayabilmeleri mümkün.
Evet.
Birkaç farklı mod, otomatik mod da var. Kendileri ayrı ayrı manuel de seçebiliyorlar modlarını, grafikleri vesaire.
Hı hı. Evet, bana aslında sistem gereksinimleri hakkında çok soru gelmiş.
Evet.
Ben şimdi izleyici sorularına geçmeden evvel onu bir sormak istiyorum. Çünkü bana Instagram'dan bile yazmış insanlar sistem gereksinimleri diye.
Hı hı. Evet.
Ya ben şimdi size sözü vermeden evvel şöyle bir söyleyeyim. Şu an alfa sürecinde oyun.
Evet.
O yüzden size kesin bir sistem gereksinimi vermesi mümkün değil Burhan Bey'in.
Evet, evet.
Ama evet,
Çok farklı donanımlı bilgisayarlarla testlerin yapılması gerekiyor. Zaten alfa testlerinin amacı da o.
evet. Alfanın amacı o.
Birçok bilgisayarda farklı farklı donanımlara sahip bilgisayarlarda bu testler yapılacak. Onların verdiği tepkiler karşılaştırılacak.
Hı hı.
Buna göre optimum ve minimum sistem gereksinimi.
Var mı bir tahmin?
Şunu söyleyebilirim, hani çok düşük demeyeyim de düşük bilgisayarlarla da hani düşük
10 senelik bilgisayarımla oynayabilir miyim sizce?
10 senelik çok eski bir bilgisayar olur. 10 senenin
Niye ya? 10 sene artık çok uzun bir süre değil yani.
10 sene öncesinin en iyi bilgisayarı olabilir.
10 sene öncesinin en iyi bilgisayarıyla oynayabilirsiniz ama 10 sene öncesinin işte.
Evet. Çünkü çok çok hızlı gelişiyor teknoloji.
Evet. Ya evet, sürekli yeni ekran kartı çıkıyor, bir şey çıkıyor. Ben artık yetişemiyorum yani.
Evet, evet.
<laughs> Malum bizim cebimiz de yetişemiyor Türkiye'de dolar kurundan falan dolayı.
Evet.
O yüzden <laughs> herkes o yüzden soruyor optimizasyonu bence.
Ya çok basit örnek vermem gerekirse hani Nvidia üzerinden örnek vermem gerekirse GTX 760 ile bile böyle oynayabilecekler.
O 760 oluyor.
Yani
Ay, yani 760'ınız vardır herhalde.
onunla bile rahat oyna. Yani tabii grafikleri biraz kısacaklar, ona göre oynayacaklar.
<laughs> Evet.
Yani zaten belli bir yerden sonra grafikten çok oynanış daha çok tatmin edecek.
Evet. Evet.
O yüzden yani ilk zaten grafikleri ilk başta şöyle bir etrafı gezdikleri zaman daha çok merak ettikleri şey olacak.
Hı hı. Evet.
Grafiklere çok aşina olduktan sonra insan geçtiği yere bakmaz bile yani.
Tabii tabii evet. Bir
Evet arkadaşlar, GTX 760 ekran kartıyla oyuna giriş sağlanabileceği, düşük bir ayarla oynanabileceği söyleniyor. Burada size bir takım bilgiler vermek istiyorum. GTX 760'ın üzerinden konuşacağız arkadaşlar. Daha önce Rise Online'ın yayınlamış olduğu ayarlar videosundayız. Burada kullanılan ekran kartı GTX 1080G. Yaklaşık olarak 78-80 FPS arasında bir değere sahip, gördüğünüz gibi FPS'i. Full olarak açıldığında 78-77'lere düşüyor ama ayarlar kısıldığında 200 FPS'i geçiyor. Evet, şimdi biz 3 aşağı 5 yukarı yine Unreal Engine 4 motoruyla yapılmış bir oyuna bakalım sistem gereksinimi olarak. PUBG'deki minimum sistem gereksinimlerinde i5 bir işlemci 4. nesil ya da karşı taraftan AMD olarak FX 6300 ayarında bir işlemci istiyor. 8 GB'lık bir RAM'den bahsediliyor. GTX 960 veya onun karşılığı olarak AMD tarafında da R7 370 bir ekran kartı olarak bildirilmiş. Bu PUBG'yi en düşük ayarlarda oynamak için minimum olarak bildirilmiş. Tabii ki GTX 760'ın çıktığı sene 2013 senesi arkadaşlar. 2013 senesinde genel olarak bilgisayarlar 4 GB'lık RAM'lere sahipti. Daha sonradan 8 GB olarak yükseltilmeye başlandı. Rise Online World'de bir 8 GB RAM isteyecek gibi gözüküyor. 4 GB ile açar mı açmaz mı kesin bir bilgi veremiyorum. Ama 8 GB'lık RAM fazlasıyla yetecek. Onu kesin olarak söyleyebiliyorum. Ekran kartı anlamında konuşacak olursak ilk etapta ekran kartının karşılığını bahsetmemiz gerekiyor. Size bununla alakalı bir bilgi vermem gerekiyor. GTX 760'ın rakibi olarak AMD'de R9 280 denk geliyor arkadaşlar. Peki biz bunların karşılığını nasıl bulacağız? Ekran kartımızın GTX 760 veya R9 280'e karşısındaki değerini nasıl öğreneceğiz? Öncelikle bununla alakalı bir bilgi vermek istiyorum. GTX 760 vs R9 280 olarak yazdığım zaman şu şekilde sitede açılıyor arkadaşlar. Bakın bu iki ekran kartı birbirine denk gördüğünüz gibi. GTX 750, GTX 760'ın çok altında kalan bir ekran kartı. O yüzden onu buraya yazmadım.
GTX 760, GTX 660 Ti ile benzer özellikte. GTX 660 Ti'de bu oyunu çalıştıracak bir ekran kartı. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. R9 280 ile R9 270 arasında bayağı bir fark var. R9 280'in altına düşmemekte fayda var ama buna istinaden birazdan başka bir ekran kartı göstereceğim size. Burada gördüğünüz gibi %1'lik bir farktan bahsediyor. Zaten FPS değerlerine indiğiniz zaman kendi şeyi karşılaştırdığında, kendiniz bu değerleri karşılaştırdığınızda yakın değerler olduğunu göreceksiniz. Aralarında çok büyük uçurum olan bir fark yok. Çünkü bazı oyunlarda GTX 760 ön planda kalırken bazı oyunlarda R9 280 ön plana çıkmış. Bu bağlamda GTX 760'ın biraz daha altında kalan RX 560'tan bahsetmek istiyorum. Tabi onun karşılığı tam olmasa da GTX 1050 2 GB'lık ekran kartında konuşmak gerekiyor. GTX 1050 RX 560'a göre çok daha iyi bir ekran kartı. GTX 1050'ler 2016 senesinde çıkarken RX 560'lar 2017 senesinde piyasaya sürüldü arkadaşlar. RX 560'lar 4 GB'lık. GTX 1050'ler ilk etapta 2 GB'lık olarak çıktı. Daha sonra 3 GB'lıkları da piyasaya sürüldü. Ama iki ekran kartı da GTX 760'ın altında kalıyor. Grafikler en düşüğe getirildiği zaman GTX 1050 ve RX 560'ın da bu oyunu çalıştıracağını düşünüyorum ama görüntü olarak pek bir şey beklemeyin arkadaşlar. Peki buradaki değerlerimiz, ekrandaki çözünürlük değerlerimiz ne olacak? Ona bir göz atmamız gerekiyor. Bakın burada 1080 üzerinden konuşuyoruz. 720p'ye, 1280'e 720p'ye oyunu aldığımızda RX 560'da da oyuna girebileceğimizi, oynayabileceğimizi tahmin ediyorum. Çünkü ayarları düşürdüğümüz zaman yeterli FPS'i elde edebileceğiz. 25-30 FPS civarında bir değer olabilir. Tabi oyunda çıkmadığı için, optimizasyon değerleri belli olmadığı için net bir şey söylemek çok zor. Bizimkiler varsayım. En azından bu videoyu seyreden arkadaşlar bunun üzerinden bir ekran kartı, işletim sistemi ve işlemci ayarları yapabilecekler.
Gördüğünüz gibi ayarları gösteriyorlar. 1280'e 720p'de oyunu oynayabileceğiniz RX 560 ekran kartı var arkadaşlar. Bu bilgiyi vereyim. Peki biz bu ekran kartlarını aldığımız zaman işletim sistemimiz ve işlemcimiz ne olacak? Arkadaşlar bu ekran kartları için öncelikle işlemciden bahsedeyim. i5 4. nesil bir işlemci, i3 6. nesil veya bir tık üstü i3 4. neslin daha güçlü 4350 gibi işlemcileri bu ekran kartlarını besleyebilecek. Bu bağlamda Windows 10'u kurmanızda bir sakınca yok. 8 GB'lık RAM'iniz varsa Windows 10'u 64 bit olarak kullanabilirsiniz. Rahatlıkla bu işlemciler Windows 10'u çalıştıracaktır. Windows 10 Home kurmanız daha iyi olur. Biraz daha rahat çalışır. Evet, burada ekran kartlarını göstermiştik. Mesela R9 280'in yerine RX 560 yazdığınız zaman bakın seçenekler çıkıyor arkadaşlar. RX 560'ı seçtiğim zaman gördüğünüz gibi %31'lik bir fark var. Bayağı bir aşağıda kalıyor. Giriş seviyesinde en düşük ayarlarda oyunu açabileceğini düşünüyorum. Tam RX 560'ın karşılığı olmasa da buradan GTX 1050'yi baz aldığımız zaman gördüğünüz gibi GTX 1050 biraz daha iyi. Bununla da oyunu minimum değerlerde oynayabileceğiz. Peki işlemcilerde ne yapıyoruz? İşlemcilerde dediğim gibi 4. nesil bir i5 seçip karşılığına gelen, denk gelen i3'ü de karşılaştırabilirsiniz. Bakın burada %7'lik bir pay sahibi daha üstün kalıyor 4. nesil i5. 6320'ye çıktığımızda ikisinin birbirine denk olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi burada i3'ün 4. nesil olarak mesela şuradan 4350'yi tıklayayım. 4360 denk geldi. Önemli değil. %6'lık bir fark. Gördüğünüz gibi 4350'de, 4360'da bu tür farklar var. Çok kayda değer büyük bir fark değil bunlar. Bunun da ekran kartını besleyeceğini ve oyunu açacağını düşünüyorum. Zaten i3 7100'den itibaren herhangi bir problem yaşamazsınız arkadaşlar. İşletim sistemi olarak da Windows 10'u tercih etmeye çalışın. 8 GB'lık bir RAM'e sahip olup 64 bitlik bir işletim sistemiyle bu oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz.
Orta ayarlara geldiğimizde, hani minimum ayarları söyledik ama orta ayarlara geldiğinizde RX 570 ekran kartı, GTX 1050 Ti ekran kartı gibi ekran kartlarıyla orta ayarlarda rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bir tık üste çıktığınız zaman RX 580, RX 590, GTX 1060 gibi bunlara yakın ekran kartlarında ya da RX 5500 XT yeni çıkan bu ekran kartlarıyla yüksek ayarlarda, high ayarlarla oyunu rahatlıkla 1080p'de oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. RTX 2060, RX 5600 XT ekran kartları ve daha üst düzey ekran kartlarıyla oyunu ultra ayarlarda en yüksek, burada gördüğüm kadarıyla sistem ayarlarında Epic olarak gözüküyor arkadaşlar. Epic ayarlarda rahatlıkla 1080p'de oynayabilirsiniz. Hatta RTX 2060 ve üzerindeki ekran kartları 1440p'de de rahatlıkla bu oyunu oynatacaktır. FPS değerlerinde çok fazla bir düşüş olacağını tahmin etmiyorum ki şu anda ekranda gördüğünüz, daha önce belirtmiştim, GTX 1080G ekran kartı arkadaşlar. Aşağı yukarı RTX 2060'a eşdeğer bir ekran kartı. RTX 2060 Super bu ekran kartının üstünde kalıyor. RTX 2060 ile aşağı yukarı benzerler. Full olarak oyunu bu ekran kartlarıyla, bu sistem gereksinimleriyle oynayabileceksiniz. Tabii 16 GB'lık bir RAM'iniz olursa hiçbir problem yaşamazsınız. Sistem gereksinimleri olarak verebileceğimiz bilgiler bu şekilde. Özetlemek gerekirse 5. nesil i5, özür diliyorum, 4. nesil i5, 4. nesil i3 veya 6. nesil bir i3 işlemci, RX 560, GTX 1050, GTX 760 karşılığı olarak da R9 280 ekran kartları ile minimum düzeyde oyunu oynayabileceksiniz. Şu anda tespit edebildiğimiz sistem gereksinimleri bunlar. Tabii optimizasyon ve sistem gereksinimleri Rise Online tarafından daha sonra açıklanacak. Net bilgiye o zaman kavuşacağız. Şu anda elimize gelen bilgiler dahilinde bu şekilde oyuna girip oynayabileceksiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.